Merhaba sevgili dostlarım. Nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle şöyle bir açılım gerçekleştireceğiz. Aralarında ayrılık olan, ayrılmış olan, üçüncü kişi etkisi girmiş ya da artık hani karşı tarafın istemediği ama sizlerin hala unutamadığı, araya acaba ne girdi, ne düşünüyor, şu anda ne hissediyor, benimle ilgili ileriki gelecekte olasılıklar ne olur? Aklımızdaki kişiyle ilgili böyle bir video çekeceğiz. Öncelikle benim kendi açılımım var, kanat açılımı. Onu yapacağım. Kişilik analizlerinize, yani şu an hangi durumdasınız, hangi konumdasınız, nasıl hissediyorsunuz, duygu yoğunluğunuz ne durumda? Bunlara bakabilmek adına önce sizin kendinizi seçeceğiz arkadaşlar. Yani hem onu hem sizi. Şimdi öncelikle dişillerimiz için dişileri ayırdım. Dişil kartlarımızdan dişil olan enerji, yani beni çoğunlukla kadınlar dinliyor, e, bayanlar dinliyor ama dinleyen erkeklerimiz de var. Onlar da kendilerine göre alabilirler. Öncelikle buradaki kartımızdan öncelikle sizi seçiyoruz arkadaşlar. Siz ne durumdasınız? Şunu seçmek geldi içimden. Bunu aldım. Peki aklınızdaki kişi, eriliniz ne durumda? Karıştıralım öncelikle. Onun da ortadakini almak geldi içimden. Şu. Peki. <clears throat> Öncelikle bunlar sizlersiniz. Kendinizsiniz. Başlayalım bakalım. Aklımdaki kişinin benimle ilgili geçmiş duygularına, geçmiş hislerine, yakın geçmiş ya da onunla ilgili bilmem gereken geçmişteki his nedir? Buraları geçebilirsiniz ama soruları duymanız da önemli aslında. Şöyle. Aklımdaki kişi geçmişte benimle ilgili ne düşündü? Peki siz ne düşündünüz? Aklımdaki kişinin benimle ilgili öne çıkardığı duygu ve düşüncesine iki kart geldi bu arada. Seçmek zorundayım. Peki benim onunla ilgili öne çıkardığım duygu? Peki onun benimle ayak altına aldığı, yani bilinç altına attığı e, duygusu ve düşüncesini neyi görmezden geliyor? Peki ben?
Peki bu ilişkideki şu anki engel nedir? Bu engelle ilgili nasıl bir ilerleme olur? Peki o yakın zamanda benimle ilgili ne düşünür, ne hisseder? Ben ne hissederim? Peki bu ilişkide bir gelecek var mı? Yani gelecekte, <coughs> özür dilerim, yakın gelecekte bir barışma, bir uzlaşma olur mu? Onu da buradan bakalım arkadaşlar. Peki. Katina'dan da destek alalım. Ben bir kelimeye takılıp kalıyorum, farkındayım. <laughs> Söylemenize gerek yok. <laughs> Şimdi ben çabucak seçiyorum. Burayı hızlıca geçebilirsiniz. Nasıl olsa soruları öğrendiniz. Evet, başlayalım bakalım. Değnek Kraliçesi ve Değnek Kralı. Arkadaşlar ikiniz ateş grubu olabilirsiniz. Getir bakalım Ömer. Yani şu, biriniz Koç Aslan Yay, diğeriniz de Koç Aslan Yay olabilirsiniz. İkiniz aynı burç olabilirsiniz ama şöyle bir şey de var. Ee, şu an değnek kraliçesi modunda, o da değnek kralı modunda olabilir. Yani özellik olarak bu dönemlerde bunları hissediyor olabilirsiniz. Şimdi sizin karakterinizde şöyle bir durum var arkadaşlar. İnatçı bir yapı, yapıya sahipsiniz. Çünkü siz tuttuğunuzu koparan ya da kafaya taktığınızı sonuçlandırana kadar hareketten vazgeçmezsiniz. Ve hep o hareketi başlatan tarafta siz olursunuz. Otoriteyi seversiniz, yönetmeyi seversiniz. Karşınızda, karşınızdaki insanın ne düşündüğünü, ne hissettiğini bilmeniz gerekiyor. Şimdi karşınızdaki tarafa baktığım zaman onun e, oturuşu zaten sizin rahatlığınızdan geliyor diyebilirim. Yani size olan güveni, sizin ona olan aşkınız, tutumunuz, tutkunuz, bunun hepsinin bilincinde. Size dönü, hani yönü size dönük arkadaşlar, burada bir problem yok ama sanki onun da oldurmak istediği, onun da sizinle ilgili değiştirmek istediği konular var gibi. Hani evet böyle bir şey var. Hani ben hissediyorum. Böyle bir duygu var. Onun da bunu yapması gerekiyor. Bunu değiştirmesi gerekiyor. Çünkü değnek kraliçesi burada kafaya koyduğunu yapıyor arkadaşlar. Yapıyor. Net bir şekilde yapıyor. Peki Duygulara bakalım. Oh, yine bir kadın ve bir erkek. İkisi de aynı gruptan geldiler. Turan ve Hatret. Şimdi arkadaşlar size karşı çok güçlü duygular beslediğini söyleyebilirim. Emm, aranızda hakikaten geçmişteki duygulara baktığım zaman siz de o da çok sadık, e, savaşçı bir ruha sahip ki kesinlikle öyle. Sizin için çok fazla savaşmış. İlk fırsatı kendisi yaratmış olabilir. Geçmişte sizinle ilgili düşündüğü şey şu: çok sade, çok duru bir güzelliğinizin olduğu, evlenmek isteyen bir kadın, yuva kurmak isteyen bir kadın, sadık olan bir kadın ama bir taraftan da güçlü, acıyı seven bir kadın olarak görünüyor. Şimdi tatlarım, şey, kuzucuklar, sizin kartlarınızı ben böyle karıştırdım. Ama yine böyle dursun. Değnek kralı <laughs> size baksın. <coughs> Bu taraf onun kartları, bu taraf sizin kartlarınız. Bozmayacağım. Enerji çok güzel gidiyor çünkü. Şimdi e, hani dediğim gibi çok farklı bir sevgi, yani sizi görüşü o kadar çok masumdu ki, o kadar böyle anaç bir yapıda ona güç katmışsınız, sevgini hani sonsuz sevebileceği bir kadın olarak görünmüşsünüz kendisine ki öyle görmüş ki zaten öylesiniz. Size baktığımda ise sizin onun biraz daha böyle e, savaşçı, ticarete daha yatkın, e, ticari bir zekaya sahip olması, onun maddi anlamda hayallerinin olması, bunun için çok dilekler dilemiş olabilirsiniz, onun önünü ve yolunu açmış olabilirsiniz. Sizin düşünceleriniz gerçekten ilahi bir e, fırsattı. Sizin için önünüzde açılan bir şanstı. E, nasıl diyeyim? Belki de o şansı kendisine siz verdiniz ama o şansı e, sonradan değerlendirememiş, kendisini daha çok iş hayatına adamış e, olabilir. Çünkü burada anlaşamadığımız geçmişteki konulardan biri şu: sen e, evlenmek istiyorsun, yuva kurmak istiyorsun ama ben ticari anlamda ya da maddi anlamda ilerlemek istiyorum. İkiniz de birbirinizi böyle algılamışsınız olarak görünüyor. Peki sizinle ilgili öne çıkardığı duygular nedir dediğimde müthiş bir kararsızlık var. Müthiş bir tutku var. Savaşmak. Hmm. Şimdi dişillerim savaşmak istiyor arkadaşlar. Net bir şekilde. Sınırlarını çizmek istiyorlar. E, geride bırakmak istiyorlar. Öne çıkardıkları duygu şu: ben ne kadar bitmiş olsa da bu şekilde bitirişi, bitirilişi hak etmiyorum. Asıl istediğim şey anlaşarak, güzellikle bitirerek, yani hani olmadı, yolumuza devam edelim gibi. Ama sen benim önüme hep savaş çıkardın. Hep senin o ketum tavırlarına savaşmak zorunda kaldım. Çünkü burada bir savaş yapılmış. Bu savaşta E, siz çok direnmişsiniz ama karşı taraf zafer kazanmış olarak görünüyor arkadaşlar. Yani ayrılığın net kararı kendisinden gelmiş olabilir. Ama bu kararı verirken de üzüldüğünü, gözyaşı döktüğünü, yani içten içe hani belki hüngür hüngür ağlamamıştır ama böyle katı, kendisine bile, duygularına bile katı davrandığını, katı davranmak zorunda olduğunu söyleyebilir, söyleyebilirim. Çünkü buradaki kart aslında size böyle basit bir güçle hadi bitti ayrılalım demek değil de daha çok güç kullanması gerekiyordu. Çünkü karşısındaki kadın çok güçlüydü. Karşısındaki kadına duygusu, tutkusu çok güçlüydü. Bunu ekarte edebilmek adına da, adına size savaşmayı bıraktı ama savaşın zaferinin son noktasını kendisi koydu olarak görünüyor. Peki sizinle alakalı ayak altı ettiği, attığı duygular neler? Çok güzel. Acı çekmesini çok sevdim. Yapmasaydın. Şimdi sizin ayak altına attığınız duygularda arkadaşlar müthiş bir kıskançlık var ama kendinizi tutuyorsunuz. Ee, yani bu ilişkide belki de geçmişte aldatıldığınızı hissettiniz ya da geçmişteki sizi aldattı mı aldatmadı mı bunları çok düşünüyorsunuz. Ama demişsiniz ki artık hayır ya, bunlar artık geçmişte kaldı. Kıskançlığı bir kenarına bırak, kenara bırak. Aldatmayı aldatılmayı bir kenara bırak. Çünkü artık siz de böyle hani e, o bekleyen kadını, üzgün kadını, hani onun döneceğini bilen bilen bir kadın olmak rolünden çıkıyorsunuz. Bunu ayak altına atmışsınız diyebilirim. Onun ayak altına attığı ise arkadaşlar müthiş bir acı var burada. Ama bu acıyı ayak altına atıyor. Hani ayak altına derken yanlış anlamayın beni, geriye atıyor. Öne çıkardığı duygular ise ben bir imparatorum. Verdiğim kararlara sadık kalırım. Net kararlar verdim. Geriye dönmem, zafer benimdir. Ama bir taraftan da iki durum arasında kalmışsın. Bitirmek mi bitirmemek. E canım, canın yanıyor, acıyor. Hatta yakut var, aşk acısı var burada. Burada aşk acısı hem de o kadar çok yoğun ki yani bu bitişi kendi bile kabullenememiş. Kendisi kabullenemediği halde yine de güçlü durmaya çalışmış. Çünkü diyorum ya, karşıdaki kadın çok güçlü. Öyle ufak hamlelerle alt edilebilir bir kadın değil. Kendisi de bu gücün karşısında e, değnek kralının da üzerinde imparator olmak zorundaydı. Yani net ve müthiş bir şekilde bu şey, bunu gösteriyor kartları. Peki gelecek kısımlarını açmadım, bekletiyorum. Aranızdaki engel nedir? Engel üçüncü kişiler var arkadaşlar aranızda. Şimdi bu engel şu. Aranızdaki giren kişinin burada bir kadın olarak gelme, gelmemesi ama tilki olarak gelmesi beni şunu hissettirdi. Kadın veya erkek, artık her iki taraftan hangisinde böyle bir durum varsa, aranızdaki kişi üçüncü bir kişi ama arkadaşlar gizli bir etken. Yani bu Direkt bir kadın bir erkek figürü olarak çıkmıyor. Gizli ve arkadan iş çeviren, e, hani fitne fesat sokan bir kişi olarak görünüyor. Ve bunu e, biliyorsunuz tilki ortaya çıkar, çıkana kadar kurnazdır. Ortaya çıktığında hiçbir kurnazlığı, hiçbir gizliliği kalmaz. O yüzden gizle, gizlediği, hani aranızda şu anda bu engelin ne olarak tam olarak ne olduğunu bilmiyorsunuz. Anne olabilir, hani baba olabilir, ailedeki başka bir kişi olabilir, çok yakın arkadaşı olabilir. Hani olmaz, ikiniz de olmazsınız artık, hani bu ilişki devam edemez ya da burada böyle böyle sorunlar var. İşte sen hayatını kurtarmaya bak gibi. Çünkü bu tarafın siz maddiyatçı tarafını biliyorsunuz. Onun e, maddiyata düşkün olduğunu, çok para kazanmak istediğini biliyorsunuz. Böyle bir durum olabilir. Peki bu durum nasıl ilerler dediğimde arkadaşlar, bu durum bir kere tamamlanacak. Aranızdaki engel e, bir sonuca ulaşacak fakat bu bir öyle hani hemen kolay bir şey olmayacak. Bir, bir döngü var burada çünkü. Burada bir zaman var. Bu zamanı atlatabilmek adına hani bir senelik bir zaman. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki tamamlanmak için bir kısır döngüyü ya da bir dönemi bitirmek gerekiyor. Buradaki dönem de bana hissettirdiği kadarıyla şu: biraz zor olacak. Ee, bazı atlamanız gereken, geçmeniz gereken kapılar, yapılar, yapıtlar artık neyse bunlar var ve bunlar atlatıldıktan sonra dört elementin dördü de gerçekleştikten sonra bahar, kış, yaz, ilkbahar, sonbahar artık neyse bunlar gerçekleştikten sonra bu aradaki engel kalkacak ve tamamlanacak olarak görünüyor. Peki biz yakın gelecekte o ne hisseder dediğinde bir bakalım. Öfkeli. Arkadaşlar size karşı öfkesi var. Peki onu öfke, öfkelendirecek ne yapacaksınız? <laughs> Şimdi şöyle, neden güldü diyeceksiniz. Ee, bir kere hayatınıza birini alma ihtimaliniz veya <clears throat> biri varmış ihtimalini göstermeniz e, an meselesi olabilir. Çünkü burada sizin de çevrenizde sizi isteyen biri var, belli, bariz ortada. Başka bir kişinin size duygularını açışı var ama e, arkadaşlar bu bir şöyle olabilir. Hani e, sırf onu yani hani ben yoluma bakıyorum, ben yolumdayım demek için değil de gerçekten birine şans vermeniz gerekiyorsa verin. E, hani bir tartışma ortamı var, bir kaos ortamı var. Hem burada yatağın çıkmış hem de burada kılıç şövalyesi çıkmış. Yani dikkat edin arkadaşlar, dikkat edin. Sizi bir tartışmaya götürecek, onun size sinirli veya hızlı bir şekilde dönmesine sebep olacak bir erkekle alakalı gündem var. Ve bu e, arkadaşlar şu olabilir: çalıştığınız bir yer, aynı kurum, aynı yöre ya da sizin ikinizin ortasındaki başka bir kişi.
işte iki başka bir arkadaş ama buradaki kişinin daha iyi niyetli olduğunu görebiliyorum ama e, götürülen haberler, iletişimler e, biraz tartışmacı, tartışmaya zemin hazırlayabilir. Buna dikkat edelim. Onun öfkesi e, istediği kadar zıplasın, kılıcıyla gelsin, hızlansın. Arkadaşlar bu ilişkide bir kere risk alamadığı bir konu var. Risk alamadığı şu, e, hani ne olursa olsun sizin hayatınıza girebilecek bir kişinin hemen alamayacağınızı veya hemen aşık olamayacağınızı biliyor. E, çünkü Nil Nehri var. Hani acaba mı diyecek arkadaşlar. Yani bu konuyla alakalı var mı yok mu tam emin olamayacak. Ben buraya bir kart daha seçmek istiyorum. Hem buraya hem oraya. Peki. Hmm. <laughs> Şimdi e, güzel, güzel arkadaşlar. Bir kere onun hayatında e, terse düze giden durumlar olacak, merak etmeyin. E, Kupa şövalyesiyle o size gelecek. Gel, gel, yani vakti dolduğunda gelecek ama onun öncesinde size olan bir öfkesinin veya sizin onu öfkelendirilecek o durumunuz ki büyük bir ihtimalle size birinin e, teklif getirmesi ve bu da onun tanıdığı birinin olması gibi ya da e, hani işle alakalı, patronla alakalı ya da yöneticiyle alakalı, müdürle alakalı artık bilemiyorum. Bir konuyla alakalı e, bir gündem sizi bir araya getirecek ve bir kıskançlık söz konusu olacak. Net bir şekilde bunu görebiliyorum. Sonrasında size böyle e, hafif hafif küçük küçük adımlarla böyle patinaj çekerek <laughs> gelebileceğini de görebilirsiniz. Çünkü gelecek, bu insan size dönüş yapacak. Peki bakalım ne olur dediğimde arkadaşlar şöyle bir durum var. Hani korkmayın burayı gördüğünüzde. İlahi adalet sağlanacak çünkü. Çünkü neden? O size geldiğinde büyük bir ihtimalle bu ilişkide e, bir tecrübe kazanması gerekiyordu. Onun da bir acı çekmesi gerekiyordu. Kalp acısının olması gerekiyordu. Bu kalp acısını yaşayacak. Gerçekten bir ermiş gibi kendisini e, geriye çekecek, izleyecek, e, inzivaya çekilecek. Artık bunu nasıl görüyorsanız kendi yoluna ışık tutmak adına, e, bir şeyleri sonuçlandırmak adına, nedenlerini çözmek adına biraz sessiz kalabileceğini görüyorum ama bu sessizlik öyle uzun süre olmayacak arkadaşlar. Çünkü burada bu ilişkinin artık bitiş kararının ya da bitişinin e, sorumluluğunu üzerine almak istemeyen, hani ben bitirdim ama ben acı çekiyorum, ne oldu, hayırdır, ben iyiydim, şimdi nasıl bu hale geldim dediğinde o ilişkiye Hani buradaki acıdır bu onu yoran. Buradaki acıdır onun sırtına ağır gelen. Üzüntüdür. Selena çünkü ona diyor ki çok fazla üzdün, çok fazla kırdın. O yüzden artık bitir. Yani bitir bu kırgınlığı, üzgünlüğü üzerinden kaldır. Bir kere olaylara daha böyle etraflıca bakabileceği bir zaman gelecek ama o tagral olarak görünecek. Yani gözü sizin üzerinizde olacak ama ilişkide hemen bir adım atma yolunda olmayacak. O gözlemlesin, gözü arkada kalsın, sizi izlesin, temas kurmaya çalışsın. Hatta sizinle alakalı öyle haberler alsın ki şok olsun arkadaşlar. İletişimi de lütfen kapatın. O size nasıl dönmek isterse dönsün. Hiçbir şekilde iletişimi açmayın kendisine. Peki burayı daha aydınlatmak istiyorum. Evet, sizinle ilgili haberler alacak. Arkadaşlar, başka bir kadınla ilgili siz ondan haber alırsanız, bu para kraliçesi, çok zengin, ayakları üzerine duran, eğitim görmüş veya işte meslek sahibi olan biri de olabilir, iş çevresindeki biri de olabilir, yakınında bulunan. Bu kişiyle alakalı ilişkisi olduğunu veya olabileceğini duyabilirsiniz. Böyle bir söz konusu var, böyle bir haber var ve mahkemeyle birlikte gelecek olarak, yolda olarak görünüyor. Ki geldiyse ölüm kartı var arkadaşlar. Bu uzun bir süreli bir ilişki veya uzun süreli bir görüşme olmayacak. Büyük bir ihtimalle sizin ona yaptığınıza karşılık gelecek olarak görünüyor. O yine küllerinden doğacak arkadaşlar. Yani bu ilişkinin yeniden küllerinden doğması için size hızlı adımlarla gelecek. Çünkü siz onun kafasını karıştıracaksınız. E, bu ilişkinin bitmesi geçmişe onu götürecek, geçmişteki aşka, geçmişteki değerlere, peki buraya gelebilmek adına neler yapmalı, hani hayallerinde kurmak, yapacağı hamleleri tartmak, efham yapmak, şaşırmak, kafasının karışması, hayal dünyasının karışması, acaba mı gerçekten çok fazla mı e, hayal kuruyorum, yani çok mu fazlasını istiyorum derken sizin kapınızda kendisini bulabilir. Çünkü o gelecek arkadaşlar ama yaşanması gereken burada bazı durumlar var. Hani atlatılması gereken, çünkü hem sizin tarafınızda hem onun tarafınızda tarafında birilerinin girip çıkabileceği ya da birileriyle irtibat kurulabileceği görünüyor. Peki şuradan bir destek alalım bakalım. Aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi? <clears throat> Geçmiş, gelecek şimdi yapalım. Geçmiş, şimdi ve gelecek. Peki.
Yapamam, egomu yenemiyorum demiş. Geçmişte size karşı egosunu fazla çalıştırdığını zaten söylemiştik. Ee, egosunu yenemediği için de kararı kendinden yana olmuştu zaten. Peki şimdi ne söylemek istiyor? Seni sevmiyorum arkadaşlar. Sizi sevmediğini şu anda söylüyor. Hani bunu hem kendine hem size söylüyor olabilir. Seni sevmiyorum, seni istemiyorum demiş olabilir. Peki yakın gelecekte kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor arkadaşlar. Kesinlikle bir kıskançlık söz konusu var. Lütfen sizin tarafınızdan gitmesin, sizin tarafınızdan yapılmasın. Çünkü siz oldukça kıskanç bir insansınız. Ama e, onu bir rahat bırakırsanız, hani görseniz de biriyle el ele hiçbir şekilde tepki vermeyin. Peki sonra duygusal olarak ne söylersin dediğim zaman beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Çünkü sizinle alakalı, e, sizin ondan beklentileriniz onu biraz fazla zor, zora sokuyor olabilir. Duygusal olarak ne söylemek istersin peki dediğimde seni unutmadım, unutamıyorum. Evet arkadaşlar, bu da geleceğinizle alakalı. Bir kere e, sevmiyorum, istemiyorum. Senin kıskançlıkların, senin beklentilerin işte beni bunaltıyor, üzüyor, ben yapamam dedi dese de sizi unutamayacağını burada zaten görebiliyoruz. Bunu gelecekte unutamadım seni, gel buraya diyecek. Onu da net bir şekilde görebiliyorum. Peki arkadaşlar, benim görebildiklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu akşam böyle bir ayrılık üzerine çekmek istedim. Ayrı olanlarla ilgili. Ee, söylemek istediğim başka bir şey var mı? Yok. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.